Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan örgülerine ve bebek örgülerine çok yakışan bir örnek hazırladım sizlere. Modelim 6 ilmekle yapılıyor. 6 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 6, 12, 18 şeklinde. En son bir tane ilmek ilave ediyoruz. 3 model için 6 çarpı 3 18 ilmek. Bir tane de kenar ilmeği ilave ettim. 19 ilmekle örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. Arada bir tane düz ilmeğim var. Tekrar 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3, 4, 5. Bir tane ilmek düz. 5 tane ilmeğimi ters şeklinde arka yüzde örgüme başlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk düz ilmeğimi 1, 2, ipimi 3 defa dolayarak örüyorum. Sonraki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi tekrar 1, 2, 3 defa dolayarak düz örüyorum. Bu 5 ilmeğin başındaki ve sonundakini 3 defa dolayarak örüyorum. Aradaki 3 ilmeğimi normal şekilde düz örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 5 tane olan düz ilmeğimin ilkini 1, 2, 3 defa dolayarak düz örüyorum. Bakın 3 defa doladım. Sonraki 3 ilmeğimi normal düz ilmek örer gibi örüyorum. Son ilmeğimi tekrar 3 defa dolayarak düz örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İlk düz ilmeğimi 3 defa dolayarak ördüm. Sonraki 3 ilmeğimi düz ördüm. Son düz ilmeğimi tekrar 3 defa dolayarak düz ördüm.
Örgümün arka yüzündeyim. Modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma aldım. 3 defa dolayarak ördüğüm ilmeğimi bakın serbest bıraktım. Örmeden atlattım. Devamındaki 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. 3 defa dolayarak ördüğüm ilmeğimi örmeden atlattım. Aradaki bir tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar aynı şekilde ipimi kendi tarafıma alıyorum. 3 defa dolayarak ördüğüm ilmeğimi serbest bırakıyorum. Örmeden atlatıyorum. Aradaki 3 ilmeğimi ters örüyorum. Ve tekrar aynı şekilde 3 defa dolayarak ördüğüm ilmeğimi hem serbest bırakıyorum hem örmeden atlatıyorum. En son kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Modelin 4. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu defa ipim arkada iken bakın örmeden atlattığım ilmeği tekrar örmeden atlattım. Sonraki 3 ilmeğimi düz olarak ördüm ve 3 defa doladığım bu ilmeği tekrar örmeden aldım. Arada bir tane ilmeğimi ters örüyorum. 5 tane olan düz ilmeğimin ilk başındaki ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki 3 ilmeği düz örüyorum ve sondaki düz ilmeği de örmeden atlatıyorum. Aradaki ilmeğimi ters ördüm. Bakın burada ilmeği atlatırken ipim arkada olacak. Devamındaki 3 ilmeğimi düz ördüm. Ve tekrar son ilmeğimi örmeden atlattım. Kenar ilmeğini ters ördüm. Örgümün arkasındayım. 5. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma aldım. Diğer sırada örmeden atlattığım ilmeği tekrar örmeden atlattım. Sonraki 3 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. Arada bakın düz ilmeğim var. Bunu düz olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. İlk ilmeği örmeden atlattım. Sonraki 3 ilmeği ters ördüm. İpim kendi tarafımdayken sıradaki ilmeği örmeden atlattım. Arada düz ilmeğim var. Bunu tekrar düz olarak ördüm.
Bu şekilde sıra boyunca ilmeklerimi örerek tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. 6. ve son sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın burada ilk ilmeği değil, devamındaki 2, 3, 4. olan ilmekleri arkadan şişime aldım. Ve ilmeklerimin tamamını şişimden çıkarttım. Başta ve sonda örmeden atlattığım, boyunu uzattığım ilmeklerim var. Sol şişime baştaki uzattığım ilk ilmeğimi aldım. Sağ şişime aktarmış olduğum diğer 3 ilmeği tekrar sol şişime geriye aktardım. Ve örgümün sonundaki bu boyunu uzatarak atlattığım ilmeğimi de örgümün başına aldım. Bu şekilde ortadaki 3 ilmek sabit, baştaki ilmek örgünün sonuna, sondaki ilmek örgünün başına geçmiş olacak. Sonra bu 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi ters ördüm. Sırada 5 tane düz ilmeğim var. Bakın ilkini atladım. Arka taraftan 2, 3, 4. ilmekleri sağ şişime aldım. Tüm ilmekleri şişimden bu şekilde çıkarttım. Örgümün başındaki boyunu uzattığım ilk ilmeğimi sol şişime alıyorum. Devamındaki bakın sağ şişime aktardığım bu 3 ilmeği tekrar sol şişime geri aktarıyorum. Sırada örgümün en sonundaki bu boyunu uzattığım ilmeğim var. Bunu da örgümün başına alıyorum. Ve devamında bu 5 ilmeği düz olarak örüyorum. Baştaki ilmek sona, sondaki ilmek başa geçmiş olacak. Arada bir ilmek ters ördüm. Aynı şekilde bakın ilmeklerin hepsini çıkarttım. Şimdi sıradan baştaki ilk ilmeği sol şişime alıyorum. Ortadaki bulunan bu 3 ilmeği devamında tekrar şişime geri alıyorum. En sondaki ilmeği ise örgümün en başına alarak yer değiştiriyorum. Sonra bu ilmeklerin hepsini düz örüyorum. Kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki yaptığımız işlemleri tekrar ediyoruz. İlmeklerimizi bir ilmek düz, 5 ilmek ters şeklinde örüyoruz. Ön yüze gelince de bu 5 tane olan ilmeklerin birincisini ve sonuncusunu 3 defa dolayarak aynı bu işlemi tekrar ediyoruz.
3,5 numaralı şişle gördüğünüz parçayı çalıştım. Modelimizin ilerlediği zaman görünümü bu şekilde oluyor. Bu model hem angora iplere hem de orta kalınlıkta iplere uygundur. Çok şık, gayet de güzel duran bir örnek. Özellikle bayan yelek, hırka, kazak gibi örgülerde kullanmanızı tavsiye ederim. Örgümüzün arka tarafı. Oldukça muntazam ve hoş duran bir örnek. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese kolay gelsin.